Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kendimi tanıtacağım. Evet, başlayalım. Birinci soruya bakalım. Telefon kullanıyor musun? Hayır, kullanmıyorum. Evet, ikinci soruda ne varmış acaba? Ne tür oyunlar seversin? Ben saklanmayı severim. Bir de yağ satarım, bağ satarım severim. Evet, üçüncü soruda ne var acaba? Sebze mi, et mi? Sebze, bence sebze daha sağlıklı. İkisi de sağlıklı ama ben sebzeyi tercih ediyorum. Evet, dördüncü soruya geçelim. En sevdiğin renk? Benim en sevdiğim renk yeşil. Evet, beşinci soruya geçelim arkadaşlar. Kaçıncı sınıftasın? Ben ikinci sınıftayım ama 9 yaşındayım. Yani <laughs> nasıl bir şeyse. En sevdiğin tatlı, benim en sevdiğim tatlı çikolata olmalı. Yani. Şimdi bakalım bir sonrakine geçelim. En sevdiğin oyuncak, benim en sevdiğim oyuncak Barbie. Evet, sonrakine geçelim. Kaç kardeşim var? Benim iki kardeşim var. Biz üç kızız. Bir tanesi ailede en küçük benim arkadaşlar. <laughs> Çok sıkıcı ya. Evet. Şimdi bir sonrakine geçelim. En sevdiğin ders. Benim en sevdiğim ders hepsi yani. Hepsi dersini seviyorum. Nerede yaşıyorsun? Ben Bodrum Muğla'da yaşıyorum. Karışık yani Bodrum'da. Sonrakine geçelim. Yaşın kaç? Benim yaşım size söylemiştim 9. Ama ikinci sınıfa gidiyorum. En sevdiğin şarkı. Benim en sevdiğim şarkı Shape of You. Bir sonrakine geçelim. Bakalım bir sonrakinde ne varmış? Evcil hayvanın var mı? Evet, benim evcil hayvanım 3 tane var arkadaşlar. Bir tane kuşum var, bir tane köpeğim var, bir tane de kaplumbağam var. Evet, sonraki neymiş acaba?
Daha var mı? Var. İki tane daha var arkadaşlar. Hobilerin neler? Benim hobilerim denize girmek ve ip atlamak. İp atlamayı çok seviyorum çünkü. Bakalım bir sonraki neymiş? Hangi yemeği çok seversin? Ben salatayı seviyorum. Çünkü biliyorum o sebze ama onu da seviyorum yani. Balık da çok seviyorum bu arada. Evet, bir tane sorumuz kalmış. Bakalım. En sevdiğin içecek? Benim en sevdiğim içecek Ice'de o sayana kadar sabah olur anne. En sevdiğim içecek benim Ice'de. Meyve suyu ve Sprite, Coca-Cola Zero ve tamam. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.